Merhabalar arkadaşlar. Bugün son günlerde çıkan Late Night with the Devil filmini konuşacağız. Film aslında ülkemizde daha vizyona girmedi ama şimdiden izlemek isteyenler İstanbul Film Festivali'nde filmi izleyebilirler. Filmin vizyon tarihi ise on yedi Mayıs. Dostlar, öncelikle film o kadar özgün ve başarılıydı ki şu an bu videoyu size sunuyoruz. Yani filmi o kadar beğendik. Onun dışında da korku filmlerine değinmek istiyorum. Çünkü son zamanlarda sektördeki bu senaryo kıtlığını korku ve gerilim filmleri üstleniyor. Talk to Me, Late Night with the Devil gibi filmleri izleyenler ne demek istediğimi çok iyi anlayacaktır. Konumuza dönersek Late Night with the Devil bize bir zamanlar reytinglerde zirvelerde olan ama sunucumuzun eşini kaybetmesi sonucu küçük bir ara verdikten sonra geri dönen talk show'un reytinglerinin düşmesiyle başlıyor. Talk show'umuzun reytingleri aslında fena değil ama gitgide düşmesi yapımcıları korkutuyor. Film öncelikle talk show'ların izlenme uğruna yaptığı saçmalıkları çok güzel anlatmış ve gerçekten çok orijinal bir fikir. Bizim en çok hoşumuza giden kısım da bu oldu. Filmi izlerken zaten direkt yetmişlerde televizyondan talk show açmışız gibi hissediyoruz. Zaten yönetmenin de amacı bize bu hissi vermek. yetmişlerde Cadılar Bayramı haftasında geçen talk show'umuzun baş karakteri Jack. Jack az önce de dediğimiz gibi hayatındaki en önemli şey olan eşini kaybetmiş ve bunun boşluğunda olan bir karakter. Karakteri canlandıran David Dastmalchian ise gerçekten yılın şu zamana kadarki en başarılı performansını ortaya koymuş. Kendisini izlemek gerçekten keyifliydi. Filmi daha rahat konuşmak adına videonun bu kısmından sonra spoiler var ona göre. Evet dostlar, filmin başlarında konuklarımızdan biri ölen kişilerle konuşabildiğini söylüyor ve onun bu yeteneğini izliyoruz. Ama daha sonrasında konuştuğu ruh kendisine bela oluyor ve hastaneye kaldırılıyor. Tüm bunlar olurken yayın reklama giriyor ama yayına da devam ediyorlar. Bunun sebebini daha sonrasında adamın ölüm haberini aldığımız sırada anlıyoruz. Reytingler çok iyi olduğu için set ekibi bu olayı seyirciden gizlemeleri gerektiğini söylüyor. Tabi bu oradaki herkesin işine geliyor. İkinci konuğumuz ise bir illüzyonist. Bu dostumuz ise doğaüstü hiçbir şeye inanmıyor. Tüm bu olaylar olurken karşı tarafın bu salonu hipnoz ettiğini düşünüyor. Bunun nasıl olabileceğini de kendisi tüm salonu aynı anda hipnoz ederek gösteriyor zaten. Bu sahne gerçekten mükemmeldi. İzleyen herkes eminiz ki şaşırmıştır. Programın üçüncü ve dördüncü konuğu olan bu kadınlar ise şeytanla konuşabildiklerini iddia ediyor. Biri şeytana vücudunu teslim ederken diğeri de onunla konuşuyor. Bu ikili gösterisini yaptığı sırada şeytanın baş karakterimiz Jack'i tanıdığını ve kendisine merak etme Jack, reytingleri zirveye ulaşacak dediğini görüyoruz. Filmin başında da Jack'in tarikat üyesi olduğu hakkında söylentiler burada açığa çıkmış oluyor aslında. Çünkü Lily karakteri kontrolü kaybedip herkesi öldürdüğü sırada Jack'in zamanında reytingleri zirveye ulaşması karşılığında şeytana ruhunu sattığını görüyoruz. Bu anlaşma karşılığı Jack karısını feda ediyor ve onun kanını içiyor. Filmin başında hayatında hiç sigara içmemiş birinin akciğer kanseri olması soru işaretiydi zaten. Jack bu sahnede hançeri alıp karısının karnına saplıyor ve uyandığında kendisini Lily'nin karnına saplanmış bir hançer ile birlikte buluyor. Bu da sinema tarihinin belki de en karanlık ve üzücü sonlarından biri olabilir. Gecenin sonunda evet, Jack televizyon tarihinin en iyi reytingini yaparak rekor kırıyor belki. Ama ne uğruna. Filmin son sahnesindeki polislerin seslerinden de Jack için çok kötü bir son olduğunu anlayabiliyoruz. Burada bizlere anlatılmak istenen mesaj şu. Şeytanla anlaşma yaparsanız uzun vadede bir şekilde kaybedeceksiniz. Kazandığınız zannettiğiniz anlar tabii ki de olacak, evet. Ama işin sonunda mutlaka büyük bir mağlubiyet sizi bekliyor olacak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.